Zaza. Vıs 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 vıs. Ya herkesin nişanı var, boyası var da. Muhtar.
Çoban köpeği.
Çoban köpeği.
Bu orijinal Kars çoban köpeği mi?
Evet. Bir tanesi de orada. Yavrusu var.
Neyle besliyorsun?
Arpa unuyla.
Nasıl?
Arpa unuyla yal yapıyoruz.
Yal mı yapıyorsun?
Evet.
O nasıl oluyor?
Onu da suyu kaynatıyoruz. Arpa ununun üstüne döküyoruz. Soyduğu zaman veriyoruz, yiyoruz.
Çok mu seviyorlar onu?
Evet.
Köpeğin ana besicisi odur da işte. Yal.
Nasıl gidiyor yaylada hayat?
Vallahi yaylada hayat güzel gidiyor. Yaylamız güzel. Gölümüz dolu, suyumuz bol, otumuz iyi.
Mişko yaylası.
Mişko yaylası, Akyaka Duraklı köyünün Mişko yaylası. Sabahleyin çıkıyoruz, gidiyoruz arazide hayvanlarımızı otlatıyoruz. Saat 10'da geliyoruz suya. Suyunu içip yatıyor. Biz de oturup istirahatımızı yapıyoruz. Saat 2'de tekrar çıkıp gidiyoruz. Saat akşam 8'de yatağa geliyoruz.
Günde kaç saat uyuyorsunuz?
Günlük 3-4 saat uykumuz var.
Nasıl, hava nasıl?
Havalar gayet güzel, sıcak.
Ortam, ot, verim.
Otumuz da güzel, verim de güzel. Hepsi çok güzel.
Yani şimdi bir gölet yapılacakmış.
Evet, yeni bir gölet yapılıyor. Sağ olsun muhtarımızın sayesinde Şahin Demirkaya'nın. Yani muhtarımızın da çalışmaları çok başarılı. Köyümüzü güzel geliştirdi. Ağaçlandırma, parke taşı, kültür evi hepsini yaptı muhtarımız.
Gölette olduktan sonra Mişko yaylası
Tabii yaylamıza elektrik bile getirdi Şahin Demirkaya muhtar.
Ondan sonra tadına doyum olmaz.
Mümkünü yok. Zaten şimdi ise elektrikle keyif ediyoruz. Televizyon, buzdolabı.
Yürüyelim şöyle koyunlara bakalım.
Tabii muhtar.
Şimdi istirahatte mi koyunlar?
Evet, şu anda istirahatteler.
Bu Duraklı köyünün koyunları mı?
Duraklı köyünün.
Nasıl koyunculuk?
Koyunculuk güzel bir şey.
Yaygınlaşır mı? Devam eder mi?
Evet, zaten çoğaldı koyun bizim köyde. Bayağı artış oldu köyümüzde. Bakımı, beslenmesi de iyi. Yani zorluk bir şeysi yok bunun.
Ne kadar dinleniyorlar?
Bunlar efendim gece saat 8'de gelir yatağa, sabah 3'te çıkarlar. Tekrar saat öğlen 10'da gelirler, 2'de gider araziye yayılıma.
Şu anda birbirinin kölgeyine girmiş, kafalarını birbirinin kölgeyine sokup yatıyorlar.
Yani birbirlerine gölge yapıyorlar.
Evet, kendilerini kendi gölgeleri. Burada düz ovaya yürüyoruz. Serinlik bu. Evet, keçiler de var, gel bak.
Yünleri ne yapmışlar? Yün değerlendirilmiyor mu?
Yünün değeri kalmadı. Daha yünle bir şey kalmadı.
Şimdi yünleri böyle atıyor musun?
Evet.
Peki Kars'ta böyle bir fabrika olsa değerlendirseniz daha iyi olmaz mı?
Daha güzel olur ama o da yok. O imkanlar yok işte.
Hani eskiden yastık, yorgan
Eskiden halı yapıyordular, yatak yapıyordular, yorgan yapıyordular. Şimdi yok. Onların hiçbiri yok. Bu da kangal sesi. Evet, yünler daha hiçbir şeye yaramıyor. İşte akşam burada koyunun yatak yeri. Akşam gelir burada yat. Burada sattılar.
5-10 tane var da satan.
Satarsam burada. Gene sizin yani oğlan bana dedi. Abi bu yünler toplanıp ateş verilecek.
yakıyorsun.
Evet, yakıyoruz. Yarın gelecek arkadaşlar toplayıp ateş vereceğiz.
Ama değerlendirilse satarsınız.
Tabii ki değerlendirse satarız yani. Halifoğlu köyünden arkadaşlar geldi, pay olarak verdik, götürdüler çokusunu. Yani para almadan.
Vay be.
Eskiden halı yapıyordular, yatak yapıyordular, yorgan ama şimdi ise yüzüne bakan yok işte.
Tabii yün döşek, yün yorgan daha sağlıklı da.
İşte ama şimdi hep çekyatta yatıyorlar.
Evet. Kıymeti kalmadı yani.
Yok efendim, yünün şu anda bir değeri yok. Hep böyle işte atıyorlar. Onu bırakın Bedir Bey, eskiden yatak diyorsun sağlıklı ama şimdi evlerdeki yatakları bile dışarı atıyorlar. Yatakta yatan yok.
Bazalar, çekyatlar.
Evet, bazalar, çekyatlar, bilmem yatak odasıymış, bilmem neymiş diye şu anda bunları atıyorlar. Halbuki o daha kışın rahat yatırıyor, sıcak insanı üşütmez.
Hem de sağlıklı da.
Tabii ki sağlıklı.
Eski neneler, dedeler baksana.
Eskiden abim bunu yıkıyordular tertemiz, bembeyaz olurdu. Tekrar onu temizleyirdiler, döşek yapırdılar. Ama şimdi ise onu kaldırdılar. Ben Akyaka Duraklı köyünde şu anda Mişko Yaylası'ndan Cengiz Güneş. Burada hayvancılıkla hayvana gidiyoruz. Hayvan otlatıyoruz. Çoban arkadaşımız da İnan Aydın. İnan Bey baksana.
İşte köyümüzün muhtarı Şahin Demirkaya ile İnan arkadaşımız.
Çalışkan muhtar.
Muhtarımız örnek muhtar.
Maşallah.
Ha, örnek muhtar.
Allah nazardan saklasın.
Amin.
Böyle muhtar dostlar başına.
Amin. İşte diyorum da köyümüzü güzelleştiren muhtarımız Şahin Demirkaya.
Muhtarımız gerçekten yani iyi bir muhtar. Yıllardır hani yaylamız elektrik yok idi. En güzel o geldi.
Ya şu anda tamam da inan kardeşim bak Kuyurcuk yaylası, baş geliyor, orta geliyor, Yuğuzlu. Burada bir Duraklı köyünün yaylasında elektrik var. Bir de Okçuoğlu köyünde var. Yani diğer köylerde yok.
Suyumuz var.
Neden bu muhtarların iyi niyetliğinden sağ olsunlar, Allah razı olsun.
Suyumuz sıkıntı yapmıyor. Diğer yaylalara su veriyoruz.
Evet, Okçuoğlu muhtarımız
Evet, Okçuoğlu muhtarı.
Okçuoğlu muhtarın eksikliğini Allah vermesin.
Amin
Amin, amin.
Adam çalışkan,
sizinkini de Şahin Bey. Sağ olasın.
Değerli muhtarımız sağ olasın.
başarılı, elinden gelen hizmeti yapıyor Allah izniyle.
Allah ikinizden de razı olsun kardeş.
Tamam.
Biz memnunuz.
Vallahi biz bu göreve geldik. Elimizden geleni yapacağız.
artık göletiniz de olacak.
Göletimiz de olacak. Yani bu gölette büyük bir gölet olacak. Okçuoğlu ile Duraklı köyün yaylası için bulunmaz bir şey olacak. Yani emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Allah devletimize zeval vermesin.
Amin.
Bize çok yardımcı oldular. Hepsine çok teşekkür ederiz.
Bunu ben orada dün bir konuşma oldu. Sordum da diyorlar ki kürün bırakılacak.
Evet.
Oradan sular çeşmelerden akıp kürünlere dolup hayvanlar öyle su içecek.
Tasarruf için o, tasarruf için.
Vanayı açacaksın.
Evet.
Kürünler dolacak.
Tasarruf için.
Evet.
Kürünler doldu mu vanayı kapatacaksın. Yani su boşa gitmeyecek.
Anladım.
Boş akmayacak su.
Allah sizden razı olsun. İkinizden de Duraklı Köyü muhtarından da Okçuoğlu Köyü muhtarından da adamların çalışmaları dört dörtlük şu anda yayla için.
Sizden de.
Çok süper oluyor.
Değil hani 100 yıl, belki de 200 yıl gidecek bir yatırımdır yani. Ufak bir yatırım değil.
Evet, ne olacak şimdi burada?
Proje büyük bir proje.
Göletten bahsedelim.
Ve bu göletten yaptığımız zaman işte biliyorsunuz burası Mişko Yaylası, 7 yaylanın olduğu bir yer. Burası hayvanlarımızın otlağı alanı, süt ürünlerini aldığımız yer. Peyniridir, sütüdür. Yani insanlarımıza buradan çok büyük faydası olacak. Daha önceden su kıtlığı çektik, zorluklar çektik. Hayvanlarımızı buradan köye götürmek zorunda kaldık. Ot olması durumunda. Ama işte devletimize Allah zeval vermesin. Yapmış olduğu büyük bir proje bu. Bunun sayesinde kesinlikle bir daha hayvanlarımız susuz kalma durumu olmayacak. Zaten sizin de bildiğiniz gibi kuraklık gitgide yayılıyor zaten. Önümüzdeki yıllar belki de daha kötü bir durumlarla karşılaşacağız. Ama bunun önlemini alıyoruz. Hani şimdi dediğim gibi en kötü 100 yıl, 200 yıllık gidecek bir yatırımdır. Hani boş bir yatırım değildir. Tabii burada hayvancılığımız daha da çok çoğalacaktır, artacaktır. Çünkü suyumuz olduğu sürece hayvan üretimi daha da artacaktır. Bu da Türkiye'nin ekonomisine büyük bir katkı sağlayacaktır yani. Biz ona inanıyoruz.
Yaylanın sıcağı da ayrı.
İşte burada İnan Aydın'ın yatağı. Arkacı.
Zazaya mı?
He.
Biraz geç.
Ona bir sesten çıksın.
Zaza da bu aydan sonra bağlı.
Zaza çok da yaman bir şey değil mi?
Aydan kaçar o.
Çok
Zaza! Köpekler şimdi güneşte.
Vıs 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 vıs. Vıs mı?
Kadir abi bu da benim. Zaza.
Zaza.
Zaza. Zaza.
Hayvanlar güneşte perişan oluyor.
Yok, kabaklarına su koyduk muhtar.
Bu da benim Zaza Bedir abi. Kars çoban köpeği bunlar. Kangal kırması. Gel. Zaza. Yok ben burada.
İstersen yukarıya gel abi.
Biçiminde
Merhaba çocuklar.
İyi.
Nasılsınız?
İyi.
Burası Okçuoğlu köyü yaylası. Şu anda hayvanlarımız yani suyunu içti. Öğlen de yatakta şu anda. Burası yatak. Saat 2'de kalkıp otlamaya gidecekler. Birazdan kalkacaklar. Şurası da bizim yayla.
Gelmiyor.